Herkese merhaba. Bugün Türk hukuk sisteminin tam kalbinde yatan böyle acayip bir muammayı konuşacağız. Her gün duyuyoruz, ödüyoruz ama kanunlarımızda vergi kelimesinin net bir tanımı neden yok? Gelin bu ilginç konuya hep beraber dalalım bakalım. Şimdi gözünüzde bir şey canlandırın. Mesela bin parçalık bir yapboz. Kenarları falan yapmışsınız. Genel resim yavaş yavaş ortaya çıkıyor ama tam ortası boş. Yani her şeyi birbirine bağlayacak o en önemli, o kilit parça yok. E haliyle resim de bir türlü tamamlanamıyor, değil mi? İşte Türk hukuk sisteminde o eksik parça, vergi kelimesinin tanımının ta kendisi. Düşünsenize, anayasadan tutun vergi kanunlarına kadar hiçbir yerde vergi şudur diye net bir tanım yok. Bu kadar temel bir kavram için epey tuhaf değil mi? İşte biz de bu incelemede tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Bu parça neden, bilerek mi boş bırakıldı? Gelin önce bu boşluğun ne anlama geldiğini bir netleştirelim. Çünkü bu hani öyle küçük bir detay falan değil. Bayağı sistemin temelini oluşturan bir kavramın tanımsız bırakılmasından bahsediyoruz. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Hukuki çerçeve bu boşluğun etrafında tıkır tıkır işliyor. Mesela anayasanın yetmiş üçüncü maddesini açıp bakıyorsunuz, diyor ki vergi ödemek herkesin ödevidir. Tamam, sonra vergi usul kanunu gibi kanunlara bakıyorsunuz. Kimin neyin üzerinden nasıl vergi ödeyeceği en ince ayrıntısına kadar yazılmış. Ama tüm bu devasa yapının tam merkezindeki vergi kavramının kendisi, işte o yok, tanımsız. Peki iyi de bu bir unutkanlık mı yoksa bilinçli bir tercih mi? Şimdi gelin kanun koyucunun neden böyle merkezi bir kavramı tanımsız bırakmış olabileceğine biraz daha yakından bakalım. Genelde üç tane temel sebep gösteriliyor. Birincisi, ki belki de en önemlisi, esneklik ihtiyacı. Yani ekonomi sürekli değişiyor, gelişiyor ve kanuna yazılacak dar bir tanım, devletin yeni gelir kaynakları yaratmasının önünde bir engel olabilir. İkincisi, tarihsel bir gelenek. Osmanlı'dan bu yana gelen, vergiyi bir nevi devletin gelirine katılım payı olarak gören köklü bir anlayış var. Üçüncüsü de hukukun genel ilkelerine olan güven. Demek isteniyor ki hukukçuların görüşleri, mahkemelerin kararları zaten verginin ne olduğunu aşağı yukarı çiziyor, o yüzden kanunda ayrıca bir tanıma ne gerek var denmiş. E tabii ki bu durumun gerçek hayatta önemli sonuçları da var. Şimdi bu belirsizliğin yarattığı o klasik ikileme bir bakalım. Yani avantajları ne, dezavantajları ne? Terazinin bir kefesine baktığımızda devlet için müthiş bir esneklik var. Yani vergi adını kullanmadan fon, katkı payı gibi başka isimler altında yeni mali yükümlülükler getirebiliyor. Terazinin diğer kefesinde ise bizler varız. Vatandaşlar ve şirketler için büyük bir belirsizlik ortaya çıkıyor. Ödediğimiz şey tam olarak vergi mi, harç mı, başka bir şey mi? Bu net olmayınca hukuki güvenlik de haliyle zayıflıyor. Bu durum en çok da inanın mahkemeleri zorluyor.
İşte aslında meselenin en can alıcı noktası da tam olarak bu. Bu tanımsızlık, yasa yapıcıya kamu gelirlerini çeşitlendirmek için çok geniş bir hareket alanı tanıyor. Ama tabii bu esnekliğin de bir bedeli var. O bedel de öngörülebilirliğin azalması. Peki bu durum sadece bize mi özgü, sadece Türkiye'de mi böyle? Aslında hayır, hiç de değil. Gelin şimdi ufkumuzu biraz genişletelim ve başka ülkeler bu meseleye nasıl yaklaşıyor bir görelim. Dünya bu konuda sanki ikiye ayrılmış gibi. Bir tarafta Almanya, İspanya gibi kıta Avrupası ülkeleri var. Onlar hukuki güvenliği her şeyin önünde tutuyor ve vergiyi kanunlarında gayet net bir şekilde tanımlıyorlar. Diğer tarafta ise İngiltere, Amerika gibi Anglo-Sakson geleneğinden gelen ülkeler var. İşte onlar tıpkı bizim gibi yasama organına esneklik sağlamak için genel bir tanımdan kaçınıyorlar. Yani aslında Türkiye'nin bu yaklaşımı büyük ekonomilerin de benimsediği daha geniş bir hukuki felsefenin bir parçası. Peki tüm bu farklı yaklaşımların ortasında uluslararası kuruluşlar ne diyor? Mesela O E C D ve I M F gibi kurumlar ülkeleri birbiriyle karşılaştırabilmek için çok basit ve net bir tanım kullanıyorlar. Diyorlar ki, vergi, devlete yapılan zorunlu ve karşılığında doğrudan bir hizmet alınmayan ödemedir. Bu tanım bize tarafsız bir referans noktası veriyor aslında. Güzel, buraya kadar her şey tamam. Peki tüm bu anlattıklarımızın ışığında o en baştaki soruya dönelim. Yapbozun o eksik parçasını artık yerine koymalı mıyız? Gelin olası bir çözüm önerisi nasıl olabilir ona bakalım. Eğer modern bir vergi tanımı yapılacak olsaydı uzmanlara göre belli başlı unsurları içermesi gerekirdi. Nedir bunlar? Birincisi zorunlu olmalı, ikincisi karşılıksız olmalı, yani ödediğiniz paranın karşılığında doğrudan size özel bir hizmet almamalısınız. Tabii ki kanuna dayanmalı ve genel kamu harcamalarını finanse etme amacı gütmeli. Ama belki de en önemlisi ne biliyor musunuz? Harç, resim gibi diğer ödemelerden farkının çok net bir şekilde ortaya konması. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra cebe atılacak o tek ve en önemli sonuç ne olabilir? İşte bütün meselenin özeti bu. Bu eksik tanım bir hata ya da bir unutkanlık değil. Bu, hukuki kesinliğin devletin esnekliği için feda edildiği bilinçli bir tercih. Ve bu tercihin hepimiz için çok önemli sonuçları var. Ve böylece en başa o yapboz metaforuna geri dönmüş oluyoruz. Peki sizce yapbozu tamamlamak, yani vergiye net bir tanım getirmek, herkes için daha iyi, daha anlaşılır bir resim ortaya çıkarır mıydı? Yoksa mevcut sistemin devlete sağladığı o esneklik, bu belirsizliğe katlanmaya değer mi? İşte bu soru üzerine epey kafa yormaya değer. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.